Annelerin annesi nasıl bir bak, nasıl kucaklıyor yavrusunu da. Nasıl emziyor. Bırabilecek sen önceden emdin de mi? Doydun mu sen? Bir bak böyle de sarılmaz ki ya. Allah'ımın yarattığı.
Ile alakalı toparlayabildiğimiz bütün bilgiler hocam.
Hı. Kucaklamış bir de yavrusunu. Bir ayağını üzerine atmış bir bak.
Müdüre neden merak saldınız?
Wie packt sie an? Ein Fuß oben und mit Mund leckt eine Seite. Ein liebe Güte. Canlarım benim.
Ya kadını tehdit etmiş olabilirler, her şey olabilir. Ya zorla çekmiş olamazlar mı?
Allah Allah.
Yani görüşmediklerini kanıtlamaz.
Sanki dur gitme hem der gibi tutuyor.
Ben de gidiyorum görüşmek için. Gidemem.
Ama yarın gidiyorsunuz siz. Yarın, yarından sonra dur.
Rüyayla aram kötü olmadan önce
Bunları da sahiplendiriyorum. Hadi bakalım, görüşürüz.
darlanma.